Arkadaşlar selamun aleyküm. Ben Şubat ayında bir Rus manita yaptım. Ondan sonra işte bundan takılırken dedi ki take me to the Istanbul, make me travel, I want to see historical place, сука блять, Dimitri Dinahuin Rashbi dedi. Ben de dedim ki tamam amına koyayım gel. Tarihi turistik yerleri göreceğim dedi. Gezeceğim dedi. Ama sürekli сука блять dedi. Sizi de unutmadım bu sırada. Video çektim. İyi seyirler.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Fere. Ne yapıyorsunuz la? İyi misiniz oğlum? Allah iyilik versin arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle Dolmabahçe Sarayı'nı gezeceğiz. Allah'ın izniyle. Yanımda Hakan da var. Selam ver lan insanlara.
Merhaba arkadaşlar. Kemik tayfaya selam, gerisinin amına.
<laughs> Kemik tayfadan Hakan da yanımızda. Ukraynalı sevgilim de yürüyor gördüğünüz üzere. Böyle yavaş yavaş ufak ufak videolarla devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Selamun aleyküm arkadaşlar, tekrar ben Fere, ne yapıyorsunuz la? Neyse fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Şimdi de Dolmabahçe Sarayı'nı gezdik, çok güzeldi. İstiyorsanız beğendiyse siz de gezin. Gezmelisiniz de bence de. Şimdi Topkapı Sarayı'na gidiyoruz. Allah'ın izniyle yoldayız. Görmüş olduğunuz gibi yollardan geçiyoruz. Hakan da arabayı sürüyor. Beraber gidiyoruz yani şu an. Böyle gezelim görelim tadındaki videomuza devam edeceğiz. Şimdilik kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar şimdi de Topkapı Sarayı'nı gezeceğiz. Allah'ın izniyle. Tekrardan Hakan'la birlikte geldik. Benim hatun da burada. Evet arkadaşlar, Topkapı Sarayı'nda gezdik. Çok güzeldi. Şu elimde görmüş olduğunuz müze karta 20 lira. Damla suya da 3 lira para verdim. Yanımda benim avrat var. Bak bakın. Pişt. Sey, siktir git.
Siktir git.
Nice. Hakan da burada. Selam ver lan.
Suka
<laughs> Hakan'a da Rusça öğrettik arkadaşlar. Çok güzel Topkapı Sarayı. Görmek istiyorsanız siz de gelebilirsiniz. Yani kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, şimdi de geldik. Çıktık saraydan. Karpuz yiyoruz. Şuncacık karpuza 10 lira para verdik. Çok pişmanım. Bunlar da Ruslar. Çok sıkıntı. Yani karpuz 10 lira olmamalı. Yani güzel İstanbul benim hoşuma gitti yani, bayağı güzel bir yer. Sevdim. Bakın.
Fiyatlara ne diyorsun?
Fiyatlar çok gıcık. Hiç hoş değil. Allah belasını versin fiyatların ama yapacak bir şey yok. Paramız var çok şükür. Takılıyoruz yani.
Oyun oyun yok sizin.
Oyun yok. Şöyle diyelim. Oyun yok, yarrağımı izleyin. Değil mi? <laughs> Sen de ayrıca yarrağımı izle. Oyun yok yani. Oğlum Allah belanızı vermesin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Galata Kulesi'nin tepesine çıkmış. Allah'ın izniyle şöyle göstereyim size.
Kameranın selfie şeyini değiştiremedim için arkadaşlar. Böyle bir manzara. Birazcık korkuyorum açıkçası. Götüm 3,5 atıyor. Yanımda da hatun var. Halen. Öyle yani arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İlk defa size bir manzara gösterdim. Şöyle tekrar göstereyim. Bence çok güzel. Ben çok beğendim. Gayet güzel. Kapatıyorum ben şimdi. Evet arkadaşlar, ikinci günümüzde otelden. Saat kaç? Ha.
What time is it?
Ya.
Almost 2.
Saat 2'ye geliyor, otelden çıktık. İkinci gününde seyahatimizin Irish Pub'a geldik. Köşede bir yerde. Çok da uzaklaşmıyoruz. Gerçi dün Galata'ya kadar yürüdük. Buraları kaybola kaybola öğreniyoruz arkadaşlar. Bütün ara sokaklara girdik. Lan dün şey vardı, akşam içtiğimiz videoyu çekemedim arkadaşlar. Çok sarhoş oldum. Yapacak bir şey yok ama. Burası da böyle biralar çok güzel de denişik üstünde bir şey var. Adı ne onun, böyle kremamsı bir köpük var. Hoşuma gitti yani, dark bira diyorlar. Siz de gelin. Gördüğünüz gibi Ayasofya Müzesi'ne geldik ama ezan okunduğu için arkadaşlar sesimi duyamıyor olma ihtimali çok yüksek. Şimdi burayı gezeceğiz. Akşam oldu birazcık. Birazcık da çok vakit kaybettik. İşte burası böyle şimdilik. Kendinize iyi bakın. Selamun aleyküm arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz la? Şu an Sarayburnu'ndayız. Kahve içiyoruz. Avrat da burada gördüğünüz üzere. Oturuyoruz arkadaşlar. <clears throat> Gülhane Parkı'nı gezdik. Çok güzeldi. Görmek istiyorsanız siz de gelip görebilirsiniz. Yerebatan Sarnıcı'nı falan gezdik. İşte Ayasofya'yı falan gezdik. Güzel yani. Görmek istiyorsanız gelin görün. Bu da güzel bir manzara. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. FR ile Travel gibi bir şey oldu bu. Güzel oldu.
Evet arkadaşlar, o dakikalardan sonra götü başı dağıttığım için devamını yayınlamayayım.
Kız Kulesi'ne gideceğiz şimdi. Orayı da size göstereceğim Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar. Şimdi de Kız Kulesi'nin tepesine çıktık. Güzel yani. Burası hoşuma gitti yani. Hoşuma gitti. Sesimi tabi duyuyor olmanız imkansız ama güzel böyle.
Evet arkadaşlar, video bitti. <clears throat> Her yerine çekemedik. Ama sizler de unutmadık. Kanala abone olun. Reklamlara tıklayın işte. Kendinize çok iyi bakın. FR'nin Gameplay'den de ayrılmayın.